Biraz basit ama burada iki tane kelime var. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Sınavda ilk beş soruda cevaplarda olabilirler ve sınavın genelinde de şıklı sorunun kendisinde olabilirler. Banking services have become an indispensable part of our daily lives. Ne demek istiyor? İşte e, bankacılık hizmetleri bizim hayatımızın neyi olmuş? Bak bu kelimelerden bir tanesi indispensable. Vazgeçilmez ya da zaruri de diyebiliriz ama genel olarak siz lütfen vazgeçilmez diye ezberleyin. Hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmuş banka hizmetleri. Devamında ne demiş? Nokta nokta knowledge of working of a bank is imperative. Buradaki imperative de çok önemli. İlk beş soruda çıkar. Zorunlu demektir. Yani e, işte şunun forma giymek zorunlu. E, wearing a uniform in school is imperative diyebiliriz mesela. Zorunlu anlamına geliyor ve kesinlikle sınavda çıkacaktır. Şimdi bunlar e, bankacılık hizmetleri hayatımızın bir parçası oldu. Peki şıklarda ne demek istiyoruz? Ama demek istemiyoruz. Çünkü burada bir zıtlık yok. Çünkü bunları öğrenmenin zorunlu olduğundan bahsediyoruz. E, unless demiyoruz. Olduğu müddet olmadıkça falan demekti. İşte şunu yapmadıkça şunu yapmayacağım tarzı cümlelerde kullanabiliriz. So, as if kaldı. As if neydi? Mış gibi arkadaşlar. Ee, işte she behaves as if she were my boss. Yani benim patronummuş gibi davranıyor. Baktığımda because ya da so olacak. Açıkçası bu iki şık da bir tık birbirine e, olurmuş gibi geliyordu bana ama doğru cevabımız so olacak. Hani çünkü aslında bir sebep sonuç, neden sonuç ilişkisi bildirmiyoruz burada. Hani bu hizmetler zorunlu oldu. Bu yüzden de bankalarla ilgili bilgiye sahip olmak nedir? Zorunludur. Yani biz bunu öğrenmek zorundayız tarzı bir anlam burada ortaya çıkıyor. Cevap.